Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tek blok oynayacağız. Ben tek blokta birazcık geliştim. Şimdi başlayalım videomuza. Oyuna birazcık kasıyor. O kadar kasıyor ki. Neyse. Şöyle hemen ben videonun öncesinde birazcık toplamış, birazcık eşya falan. Ben de bunu toplamıştım. Bakalım içinden güzel bir şey. Ya abi dakika başı aynı şeyden bin kere çıktı resmen. Bin kere çıktı ya. Abi bir dakika, topraklarımı koydum oraya. Topraklarım burada dursun. Arkadaşlar bu videonun bir dakika oğlum. Ha, bu videonun ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız alttan like atın, abone olun. Bir de şöyle bir yemek yiyeyim. Nam nam nam. Nam nam nam. Nam böyle bir ses var. Çok komik oğlum. Nam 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 diye bir ses var ya. O kadar hoşuma geliyor sesi. Resmen o kadar hoşuma gidiyor ki. Nam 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 diye bir ses var ya. O hoşuma öyle bir gidiyor ki. Bir dakika lan. Az önce ben toprağı kırdım. Evet, kırdım toprağı. Evet, doğru demişim. Az önce ben toprağı kırdım. Üf, şöyle. Ama ben burada odun, ben buradan neden topluyorum ki? Gideyim şuradan şöyle bir. Ana odunların hepsi oraya düşmesin ya. Vallahi düşerse yandık. Anam hiçbir yere düşmedi. Ben yine de böyle durarak böyle yapayım çünkü her zaman her şey olabilir, belli olmaz. Şunu da şuradan şeyce alalım. Aldık. Şöyle hepsini alalım arkadaşlar. Bu bölümü ikinci bölümde çekeceğim ama bu videoya çok fazla like gelirse çekeceğim. Ama öyle böyle değil ha. Bak çok fazla like gelirse çekeceğim. Ama siz hiç like atıp abone olmuyorsunuz ki. Like atıp abone olsanız bunun devamını da çekeceğim. Ama siz like atıp abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar bak, like atıp abone olanlar inşallah like atıp abone olanların yeni, yeni tablet olur. Şu an benim bir tabletim yok. Çünkü ben kendi kanalıma like atıp abone olmadım için ben kendi kanalıma abone olup like atmadığım için benim bir tabletim yok. Samsung'um var. Neyse. Şöyle hemen odun kasalım. Ya bu ağaç niye böyle büyümedi ya? Bu neden büyümedi abi? Oha lan. Ne çabuk. Ha tamam. Ben de sanki ne çabuk kurudu. Şöyle bakayım crafting table'da ne yapabiliyoruz. Ona bakayım bir. Bu ne oğlum? Tamam, kömür bloğu yapabiliyorum. Şöyle neler yapabiliyorum ki arkadaşlar? Bakayım şöyle neler yapabiliyorum.
Lan oğlum hiçbir şey yapamıyorum ki. Sadece 4 tane şey yapabiliyorum. Onlar da... Bir dakika lan. Envanterime ben neden bakmadım? Envanterimde hiçbir şey yok. Envanterimde harbiden hiçbir şey yok. Sadece variller, odunlar. Oha lan, ben bu odunları bayağı fazla odunum varmış lan. Arkadaşlar bayağı fazla odunum varmış. Ben bu odunların hepsini şeye çevireyim. Tahtaya çevireyim. Meşe tahtasına çevireyim diyecektim ki. Oo, oha. Anam kaç sekt odunum oldu lan benim. Yuh. Bir sayayım. 1, 2, 3, 4. Oğlum arkadaşlar benim 4 stek odunum olmuş lan. Ne ara 4 stek odunum oldu? Şöyle bir tane kendime demir balta yapacağım. Kendime bir demir balta yapmayı düşünüyorum. Bir dakika, bir dakika. Buraya torpak koyayım ya. Şunu öncelikle şöyle elimle kırayım çünkü elimle kırmak zorundayım. Elimle kırmalıyım ki çünkü elimde torpak var. Taş kazmayla oraya şey koymayacağım ki. Ha, tamam koydum. Şimdi şöyle kendime taştan bir, nasıl söyleyeyim işte, taştan bir şeyler yapayım kendime. Taştan bir zırh falan. Lan taştan zırh mı var lan Minecraft'ta? Arkadaşlar benim kafam gitmiş galiba. Minecraft'ta taştan zırh olmuyor. Ben diyorum ki gideyim taştan zırh falan bir yapayım. Öyle diyorum. Ben galiba kafayı yemişim. Şöyle bir balta yapalım. Kılıncımın canı zaten çok fazla var. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Hoşça kalın. Tamam şöyle şuradan odun kırayım. Sonra videomuzu da bitirelim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir like veya bir abone. Zor bir şey değil. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.